Günaydın.
Günaydın kızım.
Hoşça kalın.
Seni gördüm o günden beri, kalbim perişan, gönlüm bir deli. Sana yazdım beni anlatan, aşkımla dolu bu sözlerimi. Sana yazdım beni anlatan, aşkımla dolu bu sözlerimi.
Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
Farkındayım. Hadi asma o güzel suratını. Mutluluğumu paylaşmanı istiyorum.
Bana anlatacağın bazı şeyler olmalı.
Ben de bu geceyi seçmiştim.
Evde kaldığın günlerin sayısı çok az. Babam buna çok üzülüyor.
Hmm. Ben aşık oldum. Aşık oldum. <laughs>
Aşık mı oldun?
Hazır ol, bombamı patlatıyorum. Aşık olduğum erkek Kaya.
Kaya mı?
Evet. Piyanist, şarkıcı Kaya.
Merhaba Ümit.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Seni birden tanıyamadım. Gözümün önünde hep tren istasyonunda bizi uğurlayan o fakir kız var.
Ne demek istediğini anladım. Dışı değişmiş olabilir ama o kızın yüreği hep aynı yürek.
Bu duygusal konuşmanın arkasını getirir misin?
Lale'nin peşini bırak Kaya.
Beni güldürme. Peşimde olan senin üvey kızın.
Ondan uzak durmanı istiyorum.
Duramam. Hanımefendinin emirlerine itaat edemeyeceğim.
Sağlıklı karar verecek yaşa geldin yavrum.
Kaya'yla çok iyi anlaşıyoruz baba.
Başak biliyor mu?
Evet, uzun uzun dertleşmiştik onunla.
Peki ne diyor?
Kendisine sorsana.
Beni mi çekiştiriyordunuz?
Kaya'dan bahsediyor.
Ah, Kaya'dan mı?
Evet, babam olumlu karşıladı. Tabii senin fikrin de çok önemli.
Bana kalırsa çok aceleci davranıyorsun. Onu henüz tanıyor bile sayılmazsın.
Tanıdığım kadarıyla çok iyi bir insan. Beni sevdiğine de inanıyorum.
Umarım sen haklı çıkarsın Lale.
İşi büyüttün ha. Şaka derken kaka olacak.
Ya sonu ne olacak? Hiç düşündün mü? Lale'nin ne kabahati var?
Vazgeç be koçum. Bu iş bizi hiç sarmadı.
Kazığı ben yedim, siz değil. Acısını da ben çıkartacağım, tamam mı?
Evet. Anladığıma göre kızımın kalbini çalmışsın.
Her şey kendiliğinden oldu. Birbirimize bir sel gibi aktık.
Sel gibi mi? <laughs> Yeni şarkınızdan sözcükler mi bunlar?
Hayır, gönlümden gelen sözcükler.
Bu konuda gerçekten kararlı mısın?
Evet, hayatım fırtınalarla geçti. Daha önce de ilişkilerim olmuştu. Ama onlar asla sevgi değildi. Gerçek sevgiyi kızınızda buldum.
Açık sözlüsün. Beğendim. Gene de biraz zaman tanıyın birbirinize.
Zamandan korkarım Murat Bey. Nice sevgilere mezar olmuştur.
Ne diyebilirim? Yarın kısa bir iş seyahatine çıkıyorum. Dönüşümde nişanınızı yaparız.
Teşekkür ederim babacığım. Canım babacığım.
Dur, dur! <laughs> Ben Kaya'yı beğendim, ya sen?
İnsanlar kitap gibi okunamaz ki. Lale çok genç Murat. Dikkatli olmalıyız.
Kızımı düşündüğün için teşekkür ederim. Şimdi de biraz kocanı düşün. Birkaç gün ayrı kalacağım senden. Teninin sıcaklığını, bu güzel kokunu çok özleyeceğim.
Nasılım ha?
Peri kızı gibisin.
Canım, tatlım.
Bu gece Kaya beni kulübe götürecek.
Bunu bana söylemedin.
Ee, gerek var mıydı?
Vardı. Biliyorsun ki baban seni bana emanet etti.
Ah, çocuk değilim ki ben.
Ama çocuk gibi davranıyorsun. Lütfen telefon et Kaya'ya gelmesin.
Lütfen, sen de bizimle gel. Bozma şu gecemi, ne olursun ha. Lütfen.
Hop.
Başım döndü.
Benim de. Ama ne içkiden ne danstan, senin güzelliğinden.
Teşekkür ederim. Sıkıldın mı?
Sıkılmadım diyemem.
Sevgilimin cici annesini eğlendirmek görevimdir. Dans edelim mi?
Yok, hayır.
Aa, lütfen Başak, ne olur kırma beni.
Fazla beklemedim.
Neyi?
Seni kollarıma almayı. Olacaktı bu.
Sadece dans ediyoruz, Lale istediği için.
Sen de istedin. Daha cesur ol. Bizi yalnız bırakamıyorsun. Çünkü kıskanıyorsun.
Asla, bir delilik yapmandan korkuyorum. Lale'yi alet etme.
Güzel.